Canan Hanım hoş geldiniz. İyi akşamlar. Nasılsınız?
Ay, <laughs> ilk ben mi geldim?
Biz de sizi bekliyorduk.
Yok
Yok.
<laughs> Tamam.
alabilir miyiz? Şu tarafa doğru araçları da şey yapsın.
Tabii tabii.
Evet.
Güzel bir sezonu geride bıraktınız. Bugün de sezon finalinin izlenmesini yapacaksınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok heyecanlıyım. Ekip arkadaşlarımla beraber çok güzel bir gece geçirmek niyetim. Bu kadar.
Bugün de çok güzel bir yemek var. Bütün ekip burada olacak. Artık sezon finali izlenecek. Neler hissediyorsunuz?
Dediğim gibi heyecanlı hissediyorum. Bir sonraki sezona da iyi hissediyoruz. Gayet güzel bir sezondu. Muhteşem bir işin içinde olduğumu düşünüyorum. Harika yetenekli insanlarla birlikte. Daha ne isteyebilirim ki?
Unutamadığınız sahneler var mı peki?
Var, tabii ki var. Güzel, yani güzel bir iş içindeyim. O yüzden gayet mutluyum. Teşekkür ederim.
Peki var mı soru?
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Tekrardan hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz.